Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Ses kalitesi ve görüntü kalitesi kötü olabilir. Çünkü videoyu laptop'tan çekiyorum. Şöyle bir İstanbul Kıyamet Vakti'nin genel durumu hakkında 13.01.2025 bir detay videosu olsun istedim. Oyuncu durumu ne durumda? Oyun oynanabilir durumda mı? En son chat kapandı, açıldı vesaire ne durumdayız? Hemen bir özet geçeyim. Belki oynamak isteyenler veya merak edenler vardır. Ben de uzun süredir yoktum. Oyunu bırakmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Bizim loncamız vesaire herkes bıraktı. Bir ben geri döndüm. Ufak çaplı bir ekip oluşturduk birkaç arkadaşla. Şu an bankanın önü gördüğünüz gibi saat 4'ü 50 geçiyor. 5'e 10 var. Bankanın durumu bu. Chat eskisi gibi çatır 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 böyle akmıyor. Onu bir söyleyeyim. Tabii asalar zırhlar kısmen çok az bir çeyrekte basılmış. Bu chat kapalıyken insanlar bayağı bir emek vermiş. Kraliçe tekrardan gördüğünüz gibi dolu kesim yapılıyor. Bunu söyleyeyim, son bir haftadır falan oynuyorum veya iki haftada olmuş olabilir. Oyun gerçekten hala çok kalabalık. Yani Çemberlitaş olsun, Eminönü, yeraltı, Şarkıstanlar vesaireler gibi gibi durumlar mevcut. Ya ben şimdi benim ekibim yok. Ben Gaffar'ı nasıl keseceğim? Ve bir şey oluşmuş. M1 2 3 basan arkadaşlar işi biraz ticarete dökmüşler. Şöyle büyük büyücüye doğru gidelim istiyorum. 40 mi o civara falan şeyi kesiyorlar. Gaffar kesiyorlar. Bilginiz olsun. 40 M civarında gaffar kesiyorlar. Hani ben ekibim yok nasıl yapacağım diyorsanız da arkadaşlara 40 M para verip şey yapabilirsiniz. Kesiminizi yaptırabilirsiniz. Genel olarak piyasadan bahsedeyim size. Mikroçip tabii her zamanki gibi çok değerli. Kopya vesaire yok. Hani geri sarma gibi durumlar yok. İçiniz rahat olsun. Mikroçip. Ondan sonra şunu da söyleyebilirim size. Bir saniye. Şu şeyi bir sessize alayım. Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Gelen geri kalan kısmını çok kısadan. Bir dakika. Heh. Şimdi çip. Ondan sonra ipek ipek değerli. Bu Paynete, Tayfete falan 20-30 M arasından gidiyor tanesi. Evet, büyük büyücünün orası birazcık dolu. Gördüğünüz gibi kesim yeni yapılmış. Tazecik bir kesim var. Arkadaşlar buraya toplanmışlar. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bizim oyunu bıraktığımız zaman para etmeyen şeyler artık para etmeye başlamış. Bunlar nedir? İşte erk olsun, hidrojen olsun. Şu an tanesi 40-50 M civarında satılıyor. Bilginiz olsun. Yani ben de şu anki işte üstümü karamük zırhtır, ıvırdır zıvırdır ilk kısarak yaptım. Çember taş giderek. Öyle söyleyeyim. İnsanlar tabii artık asa basmaya, zırh basmaya başladığı için şey piyasa canlanmış.
Ha şunu da söyleyeyim, eskisi gibi yok senin ağzına sıçarım, yok şöyle sokarım, mokarım falan gibi durumlar bitmiyor. Hani kavga gürültü vesaire yok. Yok ben senin boss'unu kaçırırım, yok onunla kesin yapamazsın falan gibi durumlar. O çocukça şeyler bitmiş anladığım kadarıyla. Artık herkes kendi halinde normal standart oyununu oynayıp ticaretini devam ediyor. Chat'te de bazı kelimeleri yazamıyorsunuz arkadaşlar. Küfür vesaire. Bilginiz olsun. Otomatik blok atıyor. Yazmanız engel oluyor. Ben bölgeden kavga eden vesaire kimseyi de görmedim. Herkes birbirine uyum içinde. Herkes bir uyum sağlamış birbirine. Yani Karaköy'ün durumu bu şekilde. Şimdi gönül ister ki size gideyim Hakir civarlarını falan da göstereyim de şu an tek başıma laptop'tan gidebilecek durumda değilim. Zaten FPS'im yerlerde. İstanbul Kent Vakti'nin durumu genel olarak oynanabilir mi? Evet, oynanabilir. Piyasa canlı mı? Evet, canlı. Alım satım yapabilirsiniz. Hani M1 şu an ne kadar bilmiyorum. 2-3 bin lira bandında. İşte Met 2-3'ler vesaireler 4 lira falan herhalde. Satılıyor. Ondan sonra M falan 4,5 liradan 4,5-5 liradan bir M satılıyor. Bence M piyasası Knight ve Rise oynanabilir. Bence hala iyi yani. Hani bir bu sonucu için kabullenebilir bir durum. Çip ne kadardı? 250-300 M, 200-300 M arası diyeyim ben hatta size. O civarda gidiyor. Mesela şuradaki arkadaşımız asasını zırhını basmış. Bayağı bir emek vermiş yani kendisi. Ya yüklü belki de para yatırdı bilmiyorum artık ama emek verdi ortada. Onun dışında İstanbul Kıyamet Vakti ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi birazdan Kadim Neferler'in açıklamış olduğu son açıklamayı da sizlerle beraber bir inceleyelim. Bunu burada bir keselim abi. Evet, Kadim Neferler ayın 7'sinde şöyle bir açıklama bulunmuş. Girip sitesinden arkadaşlarım bakabilirsiniz. Özetle ben size şöyle söyleyeyim. Biz bu projeyi ilk başladığımızda daha küçük çaplı başlamıştık. Sonra siz çok şikayet ettiniz bize. Şöyle aldınız, böyle sızladınız. Biz de oyunu komple değiştiriyoruz. Daha sağlam hale getiriyoruz. Gibi gibi şeyler söylemişler. İşte bir daha bir açık beta için başvuru olacak. Gibi PvP'ye kadar bir video paylaşılmayacak demişler. Böyle bir açıklama yapmışlar. Okumak isteyenler şimdi çok uzun. Ben okumayacağım. Kadim Neferler'den umudunu yitirmiş birisi olarak söyleyeyim size bunu da. Ne olur ne biter hep birlikte göreceğiz. Biraz sistemleri olmuş. Şurada birçok motor ve editör hatasını, elversizliklerini, çözümlerini açtık falan filan gibi gibi. Birazcık oyun motoruna vesairesine bir serzenişte bulunmuşlar. Çok basit şeylere bile çok diğer motorlara göre şöyle böyle falan gibisinden. Zamanında Seçkin'i burası laf atarken sanırım şu an kendisi o duruma birazcık düşmüş.
Gibi gibi bir şey olmuş. Şey neydi o oyun adı ya? Kayra Online, Kayra Online için. Umarım buradan kadim neferlere de başarılar dilerim. İnşallah bir şeyler çıkartırlar da insanlar da oynar. Yani en azından ben de keza bir girer, göz atar, beğenirsem oynarım. Çok büyük şeyler vaat etmişler yine. Ticaret şöyle olacak, oyun şöyle olacak, şans olan şans şeyini falan kaldıracağız, pay to win olmayacak gibi gibi vaatlerde bulunmuşlar. Ama bu oyun ne zaman çıkar derseniz ben hala çıkmaz ayın son çarşambası diyorum. Yani gözüken de öyle bir şey, bir tarih yok ama gene de okumak isterseniz burayı da okuyabilirsiniz. Özet olarak arkadaşlar, İstanbul Kıyamet Vakti hala ya ben MMORPG oynamak istiyorum, cebimde fazla param yok, gireyim takılayım diyorsanız İstanbul Kıyamet Vakti çerez niyetinde oynanılabilecek bir oyun. Hala da kopya mopya olmadığı için tadından yenmeyecek. Güzel abi. Tatlı tatlı oynarsınız. Kadim neferleri çok beklersiniz. Ben de çok bekledim. Hala da bekleyeceğiz yani, gözüken o. Başka bir Türk MMORPG olarak zaten bir MMORPG dışında yani şey yok. Oynanabilecek bir oyun yok. Şey neydi onun adı ya? Bu seçkinlerin yaptığı bir oyun var kendisinin. Onu da bilmiyorum. Oynayan oynar. Oynamayan da oynamaz zaten. Fragmanlarla arasında dünyalar kadar fark keşfettim ben. Haberiniz olsun. Genel olarak bilgilendirme buydu arkadaşlar. Artık karar sizin. İKV'nin durumu bu. Kadim neferlerin durumu da bu. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.